Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 2 bezeyle kolayca hazırlayabileceğiniz pırasalı Arnavut böreği tarifi veriyorum. Hemen başlayalım. Öncelikle 5 su bardağı kadar unu uygun bir yoğurma kabının içerisine alıp üzerine 1 yemek kaşığı tuz ilavesi yaptıktan sonra un ve tuzu güzelce karıştırarak unumuzun orta kısmına bir çukur açalım ve üzerine bir dolu yemek kaşığı sirke ve azar azar su ilavesi yaparak hamurumuzu karıştırılmayacak kıvama gelinceye kadar karıştıralım. Ardından kaşığımızı çıkartıp elimizle yoğurmaya devam edelim. Ben genellikle tariflerimde klasik 200 mililitrelik su bardağı kullanıyorum. 5 su bardağı un için 1,5 su bardağı kadar su ilavesi yaparak ele yapışan ve şu anda videoda gördüğünüz kıvamda bir hamur elde ettim. Birazcık yoğurduktan sonra kıvamı tam da tutacaktır. Hamuru toparladıktan sonra tezgaha alıyorum ve altına ve üzerine azıcık un serpiştirerek tezgah üzerinde de en az 6-7 dakika kadar yoğurmaya devam ediyorum. Çok fazla yapışırsa azar azar un ilavesi yapabilirsiniz. Ama hamuru una çok fazla doydurup katı bir hamur elde etmemeye de dikkat ederseniz daha güzel olur. Hamurumuzu hazırladıktan sonra elimizle veya bir hamur kartı yardımıyla hamuru ikiye bölerek 2 beze elde edelim. Elde ettiğim bezeleri de tekrardan şöyle toparladım ve üzerini güzelce düzleştirip hazırladım. Her iki bezemiz hazır olduktan sonra herhangi bir tepsi alıp içerisine, yani üzerine birazcık un ilavesi yaptıktan sonra hamurlarımızı üzerine alıp üstünü de kapatalım ki üzeri kabuk bağlamasın ve bu şekilde mümkünse 10-15 dakika kadar dinlendirelim ki hamurumuzu açması çok daha kolay ve pratik olsun. Hemen hamurlarımızı, yani dinlenmiş hamurlarımızdan bir tanesini tezgaha alalım. Altına ve üzerine bolca un ilavesi yaptıktan sonra elimizle birazcık büyütüp ardından merdane veya oklava yardımıyla hamurumuzu açabildiğimiz kadar açalım. Eğer oklava kullanamıyorsanız sadece merdane ile de büyütebilirsiniz. Yani oklava kullanabilme şartı yok bu börek için. Hamurumuz mayasız ama içerisinde sirke olduğu için hamuru birazcık daha kıyır kıyır yapacaktır. O yüzden aşırı ince bir hamur açmanıza pek de gerek yok. Hamurumuzu yeteri boyutta açıp hazırladıktan sonra üzerine bolca eritilmiş tereyağı gezdirip fırça yardımıyla her tarafına sürelim. Yağın kaynar olmamasına özellikle dikkat etmeliyiz.
Bu arada tereyağı kullandığım tariflerde özellikle çok fazla sorulduğu için önceden belirtmek istiyorum. Dilerseniz katı yağ yani margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağı şart değil ama içerisine sıvı yağ katmıyoruz bu tarifte. Hamurumuzu hazırladıktan sonra öncelikle 2'ye, sonra 4'e, 6'ya ve 8'e olacak şekilde keselim. Bu şekilde kolayca kesebilmiyorsanız eğer orta kısmına bir tabak yerleştirebilirsiniz. Hamurumuzu kesip hazırladıktan sonra hamurlardan bir tanesini orta kısma getirip elimizle düzleştirelim. Ardından ikinciyi, üçüncüyü ve sonuncuya gelinceye kadar bu işlemi devam ettirelim. Çok sık kullandığım, severek yaptığım börek tariflerinden bir tanesi. Bu yöntemi de özellikle çok seviyorum. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Ve sonuncu katı da yerleştirip kenarlarını içe doğru katlayarak hamurumuza yuvarlak bir şekil verelim. Ardından hazır olan hamurumuzu uygun bir tepsinin içerisine alarak üzerini streçle hava almayacak şekilde kapatıp en az 1 saat kadar oda ısısında dinlendirelim. Ne kadar uzun süre dinlendirirseniz o kadar güzel olur. Bu arada isterseniz bir gece öncesinden hazırlayıp ertesi güne kadar buzdolabında da dinlendirebilirsiniz. İkinci hamurumu da aynı şekilde açıp hazırladım. Video çok fazla uzun olmasın diye sadece hazır olma aşamasını gösterdim. Diğeriyle aynı işlemleri uyguladım. Hamurumuzun üzerinin kabuk bağlamaması için üzerini mutlaka poşet veya streçle hava almayacak şekilde güzelce kapatalım. Her iki hamurumuz hazır olduktan sonra geçelim iç harcımızı hazırlamaya. Bunun için öncelikle bir adet kuru soğanı yemeklik olacak şekilde doğrayalım. Her ne kadar soğan ve pırasa birbiriyle akraba olan bitkiler olsa da ben genellikle pırasalı yemeklerde bile soğan yine de kullanırım. Eğer istemezseniz kullanmayabilirsiniz. Ve ardından 10-12 dal kadar ince dal olacak şekilde pırasayı da bu şekilde doğradım. Eğer pırasalarınız kalınsa öncelikle uzunlamasına doğrayıp ardından bu şekilde doğramanız daha da düzgün olacaktır. Ve hazırladığımız soğanları tencereye alıp üzerine öncelikle biraz tuz, ardından da biraz sıvı yağ veya tereyağı ekleyerek biraz soteleyelim. Yani pembeleşmesine gerek yok. Sadece birazcık diriliğini kaybetmesi yeterli olacaktır.
Soğan istediğimiz kıvama geldikten sonra doğradığımız pırasaları da üzerine ilave ederek ara ara karıştıralım. Önce biraz karıştırdım. Tekrardan pırasayı ekleyip o şekilde karıştırdım. Video fazla uzun olmasın diye detaylı göstermedim. Tencereye sığması adına bu şekilde yaptım. Üzerine biraz tuz ekledikten sonra hafif soteleyip tencerenin kapağını kapattım ve 2-3 dakikada bu şekilde pişmesini bekledim. Yumuşamaya başladığında tencerenin kapağını açıp şöyle bir karıştıralım ve ocağı kapatıp tamamen soğumasını bekleyelim. Soğuduktan sonra üzerine öncelikle baharat ilavesi yapalım. Damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Ben toz kırmızı biber, pul biber ve karabiber kullandım. Bir kase kadar da lor peyniri ekledim. Dilediğiniz peynir çeşitini kullanabilirsiniz. Her türlü peynir bu tarife çok çok yakışacaktır. Ve iç harcımız artık hazır oldu. Şimdi böreğimizi yapacağımız tepsiye öncelikle birazcık yağ gezdirip ardından elimizle her tarafına güzelce sürerek hamurlardan bir tanesini tepsimizin içerisine alıp elimizle güzelce genişletelim. Yeterince genişlettikten sonra hazırladığımız iç harcını üzerine gezdirelim. Bu arada ben pırasalı yaptım. Dilerseniz ıspanaklı, sadece peynirli, patatesli, yani iç harcı tamamen size kalmış. Damak zevkinize göre uyarlayabilirsiniz. Mevsimin en gözde sebzesi olduğu için ben pırasayı kullanmayı tercih ettim. Şimdi üzerine de diğer hamurumuzu kapatalım. Elimizle biraz genişlettikten sonra kenarlarını içe doğru getirelim. Kalın kalmamasına, pot pot kalmamasına dikkat edelim ki daha sonrasında pişerken kalın olmasın, yani hamur kalmasın. Bu arada hamurumuzun içerisinde sirke olduğu için kıyır kıyır olacaktır. O yüzden kalınlığının çok fazla bir önemi yok. Ama eğer isterseniz de mayalı veya çok az maya kullanarak veya kabartma tozu kullanarak da bu böreği aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. Piştikten sonra servisi kolay olsun diye önceden bu şekilde dilimledim. Ama dilimlemeye de bilirsiniz. Yani tamamen size kalmış.
Hazırladıktan sonra üzerine bolca tereyağı gezdirip fırça yardımıyla her tarafına sürelim. Bu arada eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beni nerelerden takip ettiğinizi yorum kısmına yazarsanız çok çok sevinirim. Ve böreğimiz artık fırına gitmeye hazırdır. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derece fırında pişmeye gönderelim. Altı ve üzeri nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. Kesinlikle çok fazla yüksek ateşte pişirmeyelim ki katları belirgin ve de güzel bir börek olsun. Fırından çıkardıktan sonra 5-6 dakika kadar dinlendirelim. Üzerinin çıtır olmasını istemezseniz üzerine bir bez örterek ve hafiften yumuşamasını bekleyebilirsiniz. Ve Arnavut böreğimiz artık servise hazırdır. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve de kaydedebilirsiniz. Yepyeni videolu tariflerimden haberdar olmak için ise kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeniz yeterli. Yepyeni videolu tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.